Beyin sağlığı elbette ki artık neredeyse hepimizin ihtiyacı olan bir durumdur. Çünkü gerek öğrencilerimiz, gerek panik ve stres altında yaşayan insanlar, gerekse de işte o fikir uçuşması, fikir dağınıklığı yaşayan tüm toplumumuz veyahut hepimiz beyin sağlığına ihtiyacımız var. Elbette ki beyin sağlığı için birçok etkene, birçok desteğe veyahut da birçok bir araya gelen birleşene ihtiyacımız var. Ama bununla birlikte dut bunlardan birisidir. Bu beyin sağlığımızın korunmasında değerli bir enstrümanımız, besin maddemizdir. Çünkü içerisinde yoğun bir B vitamini sayesinde beynimizin sağlığının desteklenmesinde neredeyse beynimizin dostu sayılacak önemli bir besinimizdir. Gerek kronik bir bilinçaltı veyahut da beyin sorunları yaşayan insanlarda bununla birlikte davranış bozuklukları başlamış, belki de gündelik hayatında zihnini toparlayamayan kişiler, bu illa gençler, sınav stresi altında olan kişiler olmak zorunda değildir. Aslında kronik hastalıkların hepsinin altında bilinç problemleri, bilinçaltı problemlerinin ve beynimizdeki nöronların yeterli ve düzgün deşarjlarının sağlanmamasının olduğunu bilirsek, bunların düzene sokulmasına ve beynimizin sağlığının aslında tüm vücut sağlığı üzerinde tesiri olduğunu unutmayalım. Ve bu açıdan B vitaminlerimizden zengin dutun tüketilmesi emin olun basit ama değerli ve etkili bir yöntem olacaktır.